Hepinize Knight Coin sayfasından merhaba arkadaşlar. <clears throat> Nikon Frost'un en son açıklamış olduğu bu telafiler hakkındaki bilgilendirmelerini okuyacağız arkadaşlar sizlerle. Premium süresi ekleyecekler %99 diyor. Yani almış olduğunuz premiumda eğer ki bir şey olursa, mesela bu gecikmeden önce veya gecikme içinde aldığınız bunlar geri gelecek arkadaşlar. Yani mevcut premiumunuz geri gelecek. Zor olacak. Haber var. Neyse arkadaşlar, daha iyi haberleri geleyim ben sizlere en iyisi. Bu hafta boyunca %100 expense olacak diyor. Tüm premiumlu oyunculara Switch Premium eklenecek diyor. Süresi belli değil. Premiumsuz oyunculara telafi planı da var diyor. Bunun dışında hayır, pus eşyaları telafi paketi kapsamında herkese arkadaşlar, herkese verilecek diyor. Peki bu şeylerde herkese 1 aylık kanat cepte. Peki bu kanat neymiş? Battle Hero kanadıymış arkadaşlar. Onun dışında hocam bir kesinleşsin. Daha net bilgi vereceğim diyor size diyor. Şu anlık bu kadar paylaşabilirim diyor. Onun dışında aşağılara inelim. Premium bittiyse ve premium gelmesi sırf bu yüzden saçma olmaz mı? Bence de olur. O süre zarfında premium olan herkese Switch Premium eklenecek. Kısaca bu net bilgidir arkadaşlar. Kendisi bizzat bildirdi bizlere. Bir iki teknik sorun var. Onlar düzeltilirse eğer bu hafta içerisinde olabilir diyor. Gönderilecek eşyalarla alakalı bu sorun. Onun dışında yüklenebilir diyorum. Kesin yüklenip demiyorum. Bilgilendiririm diyor. Görevler zaten sıfırlanmayacakmış arkadaşlar. Bu baştan kendisi diyor. Yanlış hatırlamıyorum. Plan bu zamanda güzellik yapacak. XP Umut'ta gelir diyor. Bir %200 gelir mi diyor. Bir şeyimiz sormuş. Oyuncumuz sormuş. Gelir diyor. Verilecek pus eşyaların içerisinde Pathos, Minerva, Magic Bag ve benzeri eşyalar var arkadaşlar. Ki bu Knight Online muhabbet sayfasında ben yine aynı şekilde arkadaşları bilgilendirirken kaynak istemişlerdi benden. Ondan dolayı bu videoyu çekiyorum arkadaşlar ve diğer oyuncular da Faydalansın diye. Bu sorunu iletildi. Hala cevap alamadım. O yüzden açıklama yapamıyorum diyor. Herkese gibisinden bir konuşma yapıyor. Herkese ne diyor bu? Süre kadar geçerli yoksa. Neyse. <clears throat> Knight Online diyor ki hani burada diyor oyunla alakalı muhabbeti diyor usko genel tartışma bölümüne yazın arkadaşlar diyor. Burası diyor, konu dışı. Herkes normal muhabbet etsin diyor. Bence iki ayrı bölüm uygun. Onun dışında başka bir şey yazmış mı bizim Yiğit? Yiğit derken yani Deacon Frost. Ya, Yiğitimiz buyurun efendim. Kral adam ya, harbi diyorum. Yani NTTgame bunları zaten GM seçmekle zaten iyi yapmış. Hani yönetimde seçmekle iyi yapmış arkadaşlar. Bu saldırı zaten normalde bir PvP'ye yapılsaydı zaten şu anda kapatılmıştı. Bizler şu anda oyundayız. Ne güzel. Tabi bu oyun fıtık edici zamanlarında durman, DC yiyen zamanlarda arkadaşlar ben de ister istemez sinir oluyordum. Buraya arkadaş kısa bir şekilde yazmış. Tüm premiumlu oyunculara switch premium verilecek ve süresi belli değil. Premiumsuz oyuncular için ayrı telafi programı varmış. Pus eşyaları kapsamındaymış. Telafi kapsamında pathos, minerva ve magic bag benzeri. Herkese 1 aylık kanat Battle Heroic görev sıfırlaması olmayacakmış. Arkadaşlar böyle bir şey olmuş. Evet arkadaşlar, bilgilendirme bu kadar da hani şu anda Deacon Frost'un da söylemiş olduğu hani etkinlikler şu anda kesin olarak gözükmese de ama kesin olarak gözüyle bakabilirsiniz. Çünkü ne zaman kesin değil deseler hani bu kesin olarak oyunculara yansıtılıyor ve kesin olarak da oluyor. Şu anda zaten olanlar bunlar arkadaşlar. Yorumum bu. Az önce evet. Neyse, bu koronavirüs hakkındaki atışmalara, yani konuşmaları.
Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Buradan yönetimimize yani oyun yönetimine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu zor süreçte böyle bir saldırının üstesinden gelindi ve bu üstesinden gelinmesine rağmen oyuncuların mağduriyeti hakkında hani şu denilebilir de arkadaşlar, kusura bakmayın ama telafi yapmayabiliriz diyebilirler de arkadaşlar. Fakat telafisi yapıldı. Yine aynı şekilde oyunculara bir geri dönüşü oldu. Premium mesela diyelim sana bronz premium var. Bir denemek için farm yapmak istedim. Adamlar sana direkt diyor ki oyunun olmadığı gün boyunca hani süresi belli değil ama Switch Premium. Arkadaşlar biz Switch Premium'da kaç para? Minerva, Pathos Gloves, Carttır, Curttur, hani bunlar kaç para? Adamlar bunları telafi ediyorlar. Ve bu süreçte kara propaganda yapanlar veya yine aynı şekilde PvP'sinin reklamını yapanlar, insanları, oyuncuların gerginliğinden faydalanıp PvP'ye yönlendirmeye çalışanlar arkadaşlar burada patlamış oldu. Hani görüyorsunuz bize değer veren bir yönetimle karşı karşıyayız. Tabii benim de sevmediğim yönleri var bu yönetimin. Fakat acısıyla tatlısıyla biz bu oyunu oynamaya devam ediyoruz. Hiç yoktan şöyle bir şey var. Yıllarca oynuyorsun ve emeğin hiçbir zaman hiç olmuyor. Belli bir yerden sonra bırakmaya karar verdiğin tüm emeğini aynı şekilde geri alabiliyorsun. Hani ben bu oyunu bunu seviyorum arkadaşlar. Siz nasıl seviyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten iyi bir iş çıkartıldı. Evet, ben de sinir oldum. Ben de ister istemez ağzımdan yanlış kelimeler çıktı. Ama tabii bunu açık bir şekilde söylemedim. Benim de moralim bozuldu. Benim de yine aynı şekilde sert tavrım oldu. Ama bunlar hiçbir şekilde neyse işte. Onun dışında yine aynı şekilde burada 410 point şeyleri var. Neyse, bu videoyu pek fazla uzatmayayım. Zaten hani Söylemem gerekeni söyledim arkadaşlar. Ben konunun altına da, daha doğrusu videonun açıklamasına da yine aynı şekilde kısa bir şekilde telafi ödüllerini yazacağım. Yani şu anda belirtilmiş olan telafi ödüllerini yazacağım ben sizlere. Şuradan bir arkadaşınkini bulalım. Videonun altına yapıştıralım. Ardından ben de videoyu kapatayım. Bum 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 bum. Heh, bak burada ne güzel yazmış. Bunu alayım ben hemen. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Bu zor süreçte umarım daha güzel işler başaracağız. Bu zor zamanlarda atlatacağız inşallah. Görüşmek dileğiyle, iyi oyunlar diliyorum.